Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bayram öncesi bir elektronik siparişimiz olmuştu. Ee, yeni elimize geçti arkadaşlar. Bu arada yine tekrar satıcı firmamız ambalajın üstüne e, alıcı bilgilerini, fatura bilgilerini yapıştırmış. Bu yüzden dolayı yapıştırıldığı için e, ön tarafını, ön yüzünü gösteremeyeceğim. Ama kargomuzun şöyle normal e, hassas bir kargo, elektronik bir kart, bir devre, birazdan hep birlikte göreceğiz. Yani aslında kargoda zarar görebilecek bir ürün ama şöyle bir ambalajın içerisine sarmış. Şurada poşetimizin e, burasında bir küçük delik var. Şöyle kargomuzu incelediğimiz zaman ambalajımızın ağzı kapalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Satıcı firmamızın gönderdiği şekilde. Ama ön yüzünde tabii ki fatura bilgileri olduğu için arkadaşlar gösteremeyeceğim. Şimdi poşetimizin ağzını şöyle makas yardımıyla kesiyorum ve elektronik kartımıza erişim sağlamaya çalışacağım. Yalnız gerçekten bu satıcı firma ısrarla ürünlerin, yani daha doğrusu alıcının bilgilerini fatura tarzı yapışkanlı bir kağıtla ambalajın üstüne yapıştırması düşündürücü. Bunu inatla sürdürüyor olması. Evet, ambalajımızda bir şey kalmadı. Şöyle silkeliyoruz. Boş. Arkadaşlar, ürünümüz dediğim gibi elektronik kart. Aslında dürüst olmak gerekirse Çin'de bu elektronik kart daha ucuza satılmakta. Ee, tabii ki ben kupon puanlarla aldım. üç yüz seksen T L'ye mal oldu. Yani e, kuponlar harcamış olmam da bir anlam ifade etmiyor. Pahalı. Yani normal bir vatandaş bunu almak isterse ülkemizde gerçekten pahalı. Çin'de iki yüz küsuratlara satılıyor arkadaşlar. Ee, tabii ki biraz bekleme süreci var. Gerçi hemen hemen Çin kadar beklettirdi beni. Çünkü bayram öncesi siparişim bayram sonrası e, kargoya verildi. Yani zamanlama kıyaslaması yaparsak, bu arada ambalajın bantlı kısımlarını kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. Baloncuklu bir ambalajın içerisine koymuş. Kutu falan yok. E, normalde böyle bir hassas kartın böyle gönderilmiş olması gerçekten hem düşündürücü hem üzücü. Çünkü e, tüketici olarak bu ürün zarar görürse artık işin gücün yok. İspatlamaya çalış. Ürünün kargoda zarar gördüğüne dair. Dediğim gibi arkadaşlar, Çin'de bir iki haftalık bekleme sabrınız varsa daha ucuz satılıyor. Bilginiz olsun. E, her şey dahil, yani kargolama dahil iki yüz elli küsuratlara alınabiliyor. Arkadaşlar, elektronik kartımız ilk başta bu. Bunu da göstereyim. Bu da otuz kırk T L'ye mal oldu arkadaşlar. Ee, bir Volt, yani daha doğrusu watt ayarlama, yani iki bin watt'a kadar ürünlerinizi, motor olabilir veyahut da normal akor lamba olabilir. E, sizler bunun üzerinden e, voltaj ayarı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bir e, transistör kullanmış, e, iki adet kondansatör, direnç ve diyak kullanılmış arkadaşlar. Şöyle bir e, ayarımız mevcut. Bu ayar sayesinde e, sizler, yani bu e, cihaz sayesinde sizler iki bin watt'a kadar ürünlerinizin e, örnek olarak iki yüz yirmi voltta, hatta şöyle ürünümüzün ambalajını açayım. O şekilde daha rahat göstereceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ambalajlanmış, ambalajlanmış olması güzel. Arkadaşlar şu ürün sayesinde iki bin watt gücünde iki yüz yirmi voltu kontrol edebileceksiniz. Şöyle baktığımız zaman e, A C elektrik girişimiz nereden giriyor? Zaten bir hattımız arkadaşlar, dikkat ederseniz bir hattımız direkt e, bağlayacağımız cihazla bağlantılı. Şuradan gördüğünüz gibi şuyla şu bağlantılı. Şöyle makas ucunu devre dışı bırakayım. Şuyla şu bağlantılı arkadaşlar. Yani sadece bir hattı kontrol ediyor. E, buraya bağlayacağınız A C girişimiz, şöyle kameradan net gösterebilecek miyim? Yazılmış mı acaba A C girişi? Şöyle bir zoom yapalım dostlar. L N yazılmış arkadaşlar. Out, in. Ee, evet, doğru tahmin etmişim. Evet arkadaşlar, şuradan gösterecek olursam bizim A C girişimiz arkadaşlar şuradan e, L N olarak in, in olarak giriyor. iki yüz yirmi voltumuz. Out olarak yine e, iki yüz yirmi volt olarak, tabii ki sizler burada ayarladığınız ayarda örnek olarak iki yüz yirmi volt, yüz otuz volt, sizler hangi ayarda kullanacaksanız buradan da arkadaşlar bir kanalınız, yani bir hattınız şuradan giren enerjimiz şu e, transistör üzerinden dolaşıp tekrardan buradan çıkış veriyor. Yani yine A C elektrik ama bu A C elektriğin e, iki yüz yirmi değil de örnek olarak iki yüz volt veya yüz seksen volt buradan ayarladığınız ayar üzerinden sizlere gelecektir. Ayrıca bir tane daha burada ayar söz konusu. O fabrikasyon ayardır. İlerleyen zamanlarda onun ayarlaması bir işe yarar mı? Onu da sizlere göstereceğim. Ama ürün gerçekten şurada eğer üstündeki transistörü gösterebileceksem, görünmüyor galiba arkadaşlar. Çok sıkıştırılmış köşeye. Yine de şöyle kameramızı bir zoom yapalım. Görünebilecekse belki sizler de kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Basit bir ürün aslında. Basit bir devre. Maalesef e, transistörün özellikleri arka kısma saklanıyor. Yani sizler de e, bunu kendiniz bizzat yapabilirsiniz. İki adet diyot kullanılmış arkadaşlar. Diyotun üzerindeki Verileri de görebiliyorsunuz. Bir direnç kullanılmış ve bir diyak kullanılmış. Tekrar direnç ve tekrar bir ayar arkadaşlar. Bir de soğutucudan oluşmakta. Ben hazır aldım. Yani aslında malzemelerini almaya çalışırsanız üç aşağı beş yukarı aynı fiyata mal oluyor. otuz T L'ye bana mal oldu. Yani hazır aldığınız zaman da hemen hemen arkadaşlar aynı fiyatlara mal olabiliyor. O yüzden dolayı hazır almak daha mantıklı geldi. Çünkü hazır bir şekilde elinize geçecek. Tabii ki kaliteli mi değil mi zamanla göreceğiz. Ama iki bin watt arkadaşlar e, bunun üzerinden kontrol ediyor, ediyor olabilmek güzel. Yani örnek olarak bin wattlık bir elektrik e, sobanız var varsayalım. E, beş yüz watt, yani daha doğrusu örnek olarak voltajını düşürüp e, yarısını kullanabiliyorsunuz. Ya bu tarz ufak tefek deneylerde kullanabileceğiniz bir üründür. E, tabii ki bu da kullanılan trans-, transistör sayesinde. Özellikle dikkatimden e, kaçmayan şey arkadaşlar, burada genelde e, tabii ki kondansatörler e, kullanılmakta ama kondansatörle birlikte diyak e, kullanılmış olması. Ben e, yani bu tür devrelerde diyak ne anlama geliyor? Niçin ısrarla diyak kullanılıyor? Tabii amatör bir elektronikçi olarak burayı çözmüş değilim. Bu konuda bilgi ve fikir sahibi olan dostlar mutlaka yazsın. Çünkü gerçekten e, her zaman e, şuna inanırım. Akıl akıldan üstündür. Benim bilmediğimi mutlaka izleyen arkadaşlar, benden daha iyi bilen, yorumlarıyla katkı sağlayan arkadaşların olacağından eminim. Ve bundan dolayı tabii ki e, bu tarz devrelerde D I A C'ın öneminin ne olduğunu öğrenmek isterim. Ve tabii benden sonra, daha doğrusu benle birlikte mutlaka izleyen izleyicilerin de merak ettiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar unutmayın, bu tarz e, yorumlarınız sadece bugüne eşdeğer değil. Yani sizden sonra izleyecek arkadaşlara da yol gösterecektir. Lütfen fikir, görüş ve yorumlarınızı esirgemeyin. Arkadaşlar asıl ürünümüz bu değil. Bu da ürünümüzle beraber e, satın alındı. Asıl ürünümüz budur. Şimdi birazdan ona geleceğim. Ve e, şuradaki ürünümü e, gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde anlattıktan sonra şimdi asıl ana ürüne geçeceğim. Sizler de tabii ki yorumlarınızla, görüşlerinizle, beğenilerinizle lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi lütfen kanalımdan esirgemeyin dostlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır bizim ayarımız, yani voltaj ayarlama e, ürünümüz budur. E, sizler bunu yapmaya çalışırsanız otuz T L'den daha fazlaya mal oluyor. Yani ülkemizde satılan elektronik devrelerden dolayı söylüyorum. Çünkü buna ait transistör de ben bir ara satın aldım. Ee, daha uğraştırmalı ama böyle hazır aldığınız zaman e, piyasada tabii ki fiyatı abartırlar. Fiyatı daha düşük alabilirsiniz. Sırf e, kargo maliyeti ödememek adına, e, o anda e, kuponlarımın devreye girmesi adına bunu ekledim sepete. Uzun zamandır böyle bir ürüne ihtiyacım var değil ki yoktu. Ama hazır e, kuponlarım boşa gitmesin diye bunu da ekledim sepete. Arkadaşlar ikisinin toplam e, maliyeti dört yüz on dört T L'ye mal oldu bana. Kuponlarla hepsini alındı. Ama dediğim gibi bu fiyatlar gerçekten bu ürünler için çok çok fazla arkadaşlar. Sizler e, daha ucuza da temin edebilirsiniz. Araştırın arkadaşlar. E, yani bir yerden almaya odaklanmayın. Bir yere almaya odaklandığınız zaman gerçekten fiyatlar fahiş e, gelebiliyor. Bundan dolayı bu tür tarz ürünlere ihtiyacınız varsa mutlaka araştırarak almanızda yarar görüyorum dostlar. Evet dostlar. Bizim ayarlama iki bin wattlık iki yüz yirmi voltu ayarlayan ayarımız bu. Soğutucu ve tabii ki bağlantı noktaları ve ayar e, tuşumuzdan oluşmakta. Tabii burada iki yüz yirmi volt olacağı için dokunmamaya özen gösteriyorsunuz. Hatta bir kutunun içine alabiliyorsanız o şekilde kullanmanızda fayda var. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili sizlere detaylı bir video çekeceğim. Şimdi asıl ürünümüze dönüş yapıyoruz dostlar. Asıl ürünümüz nedir? Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yorumlamayı, beğenmeyi, soru görüşleriniz varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın dostlar.